Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Uygulama yedi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda da yine hem sözcüklü yapı hem de ses bilgisiyle ilgili uygulamalar yapacağız. Ses bilgisini tekrar etmiş oluyoruz. Bir yandan da sözcüklü yapıyı oturtuyoruz. Sözcüklü yapının anlaşılması biraz zordur, onu söyleyeyim. Anlatılması da anlaşılması da açık söylemek gerekirse. Sözcüklü yapı biraz sıkıntılı bir konudur. Hemen oturtmayı beklemeyin. Hocam ben konuyu dinledim ama yapamıyorum. Çok normal. Olması gereken o zaten. Yani konuyu hemen dinleyip çat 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 yapmak ciddi birikim gerektiriyor. Ciddi deneyim, hazırlık gerektiriyor. O yüzden şöyle bir iki haftanızı lütfen sözcüklü yapıya ayırın, çekinmeyin. Zaman kaybı olarak görmeyin. Sözcüklü yapıyı hallederseniz bundan sonra işleyeceğimiz inanın cümlenin ögelerini de sözcük türlerini de her şeyi etkileyecek bu. Ek çok önemli, tamam. O yüzden yapıda hiç acele etmeyin. Uygulamalara satır satır bakın. Olur mu? İçiniz o anlamda rahat olsun. Haydi dikkat arkadaşlar. Başlıyoruz. Hemen şöyle bir ortalayalım sayfamızı. Evet hocam harika. Haydi başlayalım. Evet, gitti diyebileceğimi niye düşünmedi anlamıyorum diyor. Hemen kalemimiz de bu arada değişsin ya. Biz kırmızıyla gitmeyelim. Evet, gitti. Çok değişmedi gerçi renk ama gitti. Yani hocam gitmek, git idi diyemiyorum. Bakın burada müthiş bir açıklama yapacağım sizlere. Şimdi Rüştü Hoca'nın ders notları adında Instagram sayfasında biliyorsunuz düzenli olarak her gün hemen hemen not atıyorum. Orada şu idi ve ilenin de ünlü düşmesi olduğunu söylemiştim. Yorumlarda birkaç yorumda şunu gördüm. Hocam bazı kitaplar kabul ediyor ya da etmiyor gibi yorumlar gelmişti. Şimdi şunu yapacaksınız yine her zamanki gibi. Dedim ki ben de ölçtüğümüz T D K arkadaşlar. Türk Dil Kurumu ne derse ses olaylarında biz onu kabul edeceğiz. Yazım kurallarında da. Şimdi Google'a giriyorsunuz, şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Ek eylem T D K bu. Google'a ek eylem T D K yazarsanız orada ek eylem maddesine tıklayıp ünlünün düştüğünü göreceksiniz. Ya da ile bağlacı, bakın dikkat. İle bağlacı T D K yazarsanız Google'a yine iledeki i'nin ünlü düşmesi olduğunu satır satır yazıyor bize. Ha, ünlü düşmesi maddesine girdiğin zaman bunu söylemiyor çünkü ben zaten ek eylemde bunu anlattım diyor. İle bağlacında zaten bunu anlattım diyor. Şu iki maddeye girerek çok rahat bunların ünlü düşmesi olduğunu idi, imiş, isenin, ilenin görebilirsiniz. Tamam, o anlamda aklınızda hiç soru işareti kalmasın. Yani herhangi bir kitap ölçütümüz olmasın. Türk Dil Kurumu ne diyorsa odur. Haydi başlayalım. Şimdi neden burada söyledik? Git idi. Burada bir ek eylem yok. Oradan yola çıkarak söyledik. T T'ler var. Çok bariz bir benzeşme var arkadaşlar gitti kelimesinde. Değil mi? Ünsüz sertleşmesi. E, yapı olarak basit sözcük. Geçtim. Diyebileceğimi. Şimdi yumuşak G'yi gördüm. Yumuşamaya düştüm. Değil mi? Net yani atladım. O doğru. O doğru düştüm derken doğru. Y kaynaştırma. Ebileceğim başka herhangi bir şey yok. Demekten bakın dikkat, bir daralma meydana gelmiş. Demek daralma. Tamam. Acak ecekler var. Ebilmek var. Ha, ebilmeyi gördüm. Bu sözcük kesinlikle birleşik sözcüktür. Net. Yapısına göre birleşik sözcük, ses olayı olarak daralmamız var. Burada Y kaynaştırma ünsüzümüz var. Yumuşamamız var. Var mı problem? Yok. Niye kelimesi? Neye? Burada bir daralma var. Y kaynaştırma. Hmm, niye basit bir sözcüktür ama iki tane ses olayı taşıyor dikkat. Hem daralma hem de kaynaştırma. Düşünmedi. Düş. Hayal anlamında düş, isim olan düş. Düşten düşünmek tamamdır. Yapım eki var. Kelime kesinlikle türemiş. Herhangi bir ses olayı yok. Anlamıyorum kelimesi.
Haydi kaçırma hocam. Mame olumsuzluk eki. Burada bariz bir daralma var. Geçtim bunu da. Dediğim gibi olumsuzluk ekinin yapım eki, çekim eki olma muhabbeti havada bir bilgidir. Çok anlatılmaz ama demin dediğim daha önce bahsetmiştim. Yapım eki kabul edebiliriz. Türemiş deyip geçebiliriz. Asla yanlış yapmayız. E daralma da var, geçtim. Aslında asıl kelimesi yani ünlü düşmesi var. Ne kaynaştırma, o da tamam. E, yapım eki yok. Bu sözcük basit sözcüktür. Olaylar, olmaktan olay. Bu sözcük kesinlikle türemiş değil mi? Yapım eki var. Herhangi bir ses olayı yok. Buradan, bu aradan, burada bir ünlü düşmesi var. Bu ara kelimesinden dolayı da bu sözcük bir birleşik sözcüktür. Gitmesi, gitmekten gitme. Ha, bu fiilden isim yapmış. İsim fiil eki bu zamanı gelecek, konuşacağız. Ama fiilden isim yaptığını net görüyorsun. Yapım eki var, türemiş. Sığsı, buradaki S kaynaştırma. Yani geçtim bunu. İçin, geç bu edatı zaten ama basit diyebilirsin. Ses olayı yok. Her, basit ses olayı yok. Şeyi, basit ses olayı yok. Buradaki ı, i belirtme hal ekidir, unutma. Hazırlamıştı, mıştı. Bakın mıştı, mişti. Bunlar benzeşme örnekleridir. Hazırlamış idi. Ünlü düşmesi var. Ek eylemin düşmesi ünlü düşmesidir. Cebinde kalsın. Hazırlamaktan lale, hazırdan hazırlamak. Türemiş, türemiş sözcük. Müthiş bir sözcük. Bakın bu sözcük harika bir sözcük. Tam böyle sınav formatına uygun. Hani sınavda altını çizse adam dört numaralı sözcük yapsa, bak dört numara harika olur. bir yapsa olmaz da beş de olmaz, dört numara çok yakışır buna. Şöyle bir yazın bir bakayım. Vallahi tam sınav sorusu, yemin ediyorum bak. Şöyle çizdim altını mis gibi. Oh, dört numaralı sözcük. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapısına göre diğerlerinden farklıdır? Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Yukarıdaki numaralı sözcüklerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır? Yukarıdaki numaralı sözcüklerden hangisinde birden fazla ses olayı vardır gibi şu anda bir on saniyede belki de dört beş tane soru yazdık. Hemen bunu kitaplaştıralım. Evet kelimesi basit. Geç hocam bunu, zaten ses olayı yok. Bazı geç basit. Gidişler, gitmekten gidiş. Türemiş sözcük bu. Bu çok net. Fiilden isim. Herhangi bir ses olayı var tabii ki. Yok diyecektim bir an. Gitmek var. Gitmek. Hocam burada durakladıysak, tam böyle gözden kaçırmak üzereysek tehlikeli sözcük demektir. Dikkat. Sindirebilmek, sindirmek ve ebilmek. Yani birleşik sözcük bu. Kurallı birleşik eylem diyeceğiz zamanı gelince. Herhangi bir ses olayı yok. Zordur. Geçtim bunu da. Basittir ses olayı yoktur. Yine basittir ses olayı yok. Daha D'yi geçtim. Alışkın. Alışmaktan alışkın. Türemiş bir sözcük. Alışmak fıstıkçı Şahap'ın şeysiyle bitmiş, Ç T K ile başlamış bir benzeşme örneğidir. Olmak, olmaktan olmak. Yani hocam fiil kökünü isim yapıyor makmek, kesinlikle türemiş, ses olayı yok. V'yi geçtim, biri geçtim. Çünkü onlar basit ve ses olayları yok. Şeylerin basit ve ses olayı yok. Sonlandığını yumuşak G'yi gördüm, yumuşama var. Neyi gördüm, kaynaştırma var. Onun dışında sondan sonlanmak kesinlikle türemiş sözcük. Görmekten görmek, olmaktan olmak gibi türemiş ses olayı yok. Gerekir, gerekmek tamam basit. Herhangi bir ses olayı yok. Baştan basit yapım eki yok. Ş T var bakın, baştan baştan benzeşme tamamdır. Bir, basit ve ses olayı yok. Düzenle başlamak.
Düzden düzen, düzenlemek. Yani düzen ile daha doğrusu bu değil mi? Düzenle başlamak, düzen ile ünlü düşmesi var ve tabii ki düzden düzen yapım eki almış, türemiş. Başlamak, baş, başla başlamak. Yapım ekleri havada uçmuş, türemiş ve ses olayı yok. Sonuca, son uç gibi düşünebilirsiniz bunu. O da olarak çok nettir bu arada düşünebilirsiniz derken bu bir bileşik sözcüktür arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve buradaki Ç, C olmuş bir yumuşama da var. Tekrar ediyorum, sonuç kelimesinin son ve uç kelimelerinin birleşimi olduğunu bilmenizde fayda var. Ben yine çok kullanılacağını sanmıyorum. Biraz gönderme yaptık gerçi, çok etimolojik tahlil yapmayalım diye ama burada biraz daha geçmişe gittik gibi. Ama bu kabul edilebilir bir gerçek çünkü çok fazla kurcaladım ben bunu. Her tarafta son ve uç olarak alındığını gördüm. İçiniz rahat olsun sözlüklerde özellikle. Herhangi bir internet sitesinden değil tabii ki ya da kitaptan değil. Sözlüklerde bu vurguyu gördüm. Sondan sonuç birleşik sözcük ama sanmıyorum T Y T'de, K P S S'de böyle bir bilgi sorulsun. Çok çok ayrıntı olur. Hazırlanmak diyor. Hazırdan hazırlanmak, hazırlamıştı da konuşmuştuk bunu dört numarada. Doğal olarak kesinlikle türemiş. Herhangi bir ses olayı yok. Adına önemlidir. Evet, hazırlanmak adına ad. Tamam, herhangi bir ses olayı yok. Burada ne var? Ne var? Ses olayı yok derken T, D'ye dönüşmemiş, en azından onu söylemek istedik. Buradaki N kaynaştırma tabii ki ve basit sözcük. Haydi hocam. Önden önem önemli. Türemiş. Ses olayı yok. Bunu N kaynaştırma basit sözcük. Yapabilen, ebilmek birleşik sözcük. Herhangi bir ses olayı yok. Kişi basit ses olayı yok. Sayısı saymaktan sayı türemiş. Sığsinin S'si kaynaştırma. Oldukça dıkça dikçe var. Hmm, tamamdır. Çok net yapım ekidir, türemiştir. Dıkça, oldukça K ve Ç benzeşmedir. Azdır, basittir, ses olayı yoktur. Zaten o kişilerin basit ve ses olayı yok. D'yi geçtim. Üzmekten üzülmek kesinlikle yapım eki var. Türemiş. Üzüldüklerini derken buradaki N kaynaştırma. Görmekten görmek konuşmuştuk. Türemiş sözcükte ses olayı yoktu. İmkansızdır. Basit sözcüktür. Ses olayı yoktur. Biraz daha seriye bağladık son dakikalara doğru. E o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Uygulama yedi idi bu. sekiz, dokuz, on. Belki yarın ikisini üçünü bir arada atabilirim, haberiniz olsun. İkisini atacağım ama üçüncüyü de atabilirim. Ondan sonra yavaş yavaş yeni bir konuya geçeceğiz. Bakacağız hangi konu olduğuna. Oradan yürüyeceğiz. Sözcük türleri cümlenin ögelerinden biriyle yürümeye çalışacağız. Yine konu anlatımını ikiye üçe bölecek şekilde anlatacağım gün içerisinde. Ardından onlarca uygulama gelecek. İçiniz rahat olsun. Peki yapacağımız ne hocam? Ses bilgisiyle ilgili test çözebilirsiniz. Elinizde kitaplar varsa herhangi bir yayın fark etmez. Benim kitabımda taktiklerle dil bilgisiyle başlamanızda fayda var. Çünkü o odaklı gidiyoruz. Sonrasında istediğiniz herhangi bir kitaptan da soru çözümü yapabilirsiniz. Konu anlatım kitabım yavaş yavaş elinize ulaşmaya başladı. Oradan lütfen sözcüklü yapı ve ses bilgisi konularını böyle satır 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 tekrar etmeyi unutmayınız. Rüştü Hoca'nın ders notları Instagram sayfasında paylaşımlarım devam ediyor. Kılavuzum kanalına yine orada çok önemli rehberlik bilgileri var. YouTube kanalında da yine videolar devam ediyor. Rüştü Hoca ile Türkçe'de soru çözümleri devam ediyor. Edebiyatta iki günde bir video atmaya devam ediyoruz. Aktif bir şekilde yedi yirmi dört yanınızdayız. İnşallah karşılığını sınavda en güzel şekilde alacağız. E o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.